Bu ülkenin yaşadığı ekonomik krizlerde aradan çıktı ifadesiyle iflas ettikleri anlatılmaya çalışılan insanların kaybediş öykülerine bakıldığında çoğunun öngörüsüzlük kurbanı olduğunu görmek mümkündür... İşadamı işine sahip çıkmak ve sektörüyle ilgili gelişmeleri yakından takip ederek buna göre pozisyon almak zorundadır... Hiçbir kriz birdenbire gelmemiştir... Piyasa aslında bunun sinyallerini çoktan vermiştir ama iş adamının algı sinyalleri arızalanmışsa hüsran kaçınılmazdır... Pozisyonunu hedge etmeyip, yani mevcut açık pozisyonu kapatmadan tersine işlem yaparak piyasada oluşabilecek risklere karşı kendisini koruma altına almamışsa o sinyallerin sesi yükselir... Niyetim ders vermek değil. Bu çizgide yürüyenleri görüyorum. Krizleri fırsata dönüştürmeyi bilerek küçülmek bir yana büyüyorlar... Çünkü bu gelişmeler karşısında gardını almış boksör gibi hazırlıklı bekliyorlar... O yüzden onların lügatinde sürpriz yoktur... Böyle olunca da ne kendilerine ne de çevrelerine zarar verirler... Aksi davrananlar sadece ailesine değil, dostuna, çalışanına, piyasada güvenle iş yaptığı insanlara da büyük zararlar verir... Allah kimseye yaşatmasın ama gazetelerin üçüncü sayfalarında ülkenin her yerinde böyle sorunlarla gelen felaket haberleri vardır... Yani demek istediğim, bir iş adamı zenginliğiyle değil taşıdığı sorumluluklarla büyük iş adamı sıfatını kazanır... Parayı kazanmak ya da kaybetmek değildir mesele. Mesele ünlü Alman sanayici Bosch'un dediği gibi itibardır.